Evden eve taşımacılık fiyatlarını ne etkiler?
Evet. Şimdi evden eve taşımacılık fiyatlarını mesafe en büyük etken olarak etkilemektedir. Nasıl? Şehir içi ve şehirler arası taşımacılık yapıldığı takdirde örneğin Gaziantep veya İstanbul içerisindeki şehir içi mesafeleri kısadır. Ancak Gaziantep'ten İstanbul'a veya İstanbul'dan Hakkari'ye bir ev gidecek ise tabii ki bu belli bir mesafe kat edileceğinden ötürü fiyatları etkilemektedir. Artı eşyaların alınacağı katlar. Yani birinci kattan alınacak olan eşya eğer 14. kata gidecek ise ona göre fiyatlandırma yapılır. Hayır, birinci kattan birinci kata gidecekse ona göre fiyatlandırma yapılır. Bir diğer unsur, evden eve taşımacılık fiyatlarını değiştiren unsurlardan bir diğeri ise eşyaların kimler tarafından toplanacağı. Şimdi evden eve taşımacılıkta iki çeşit çalışma vardır. Birinci çalışma eşyaların tamamının, küçük eşyaların, ev eşyalarının yani tamamının müşteri tarafından toplanması. Yani kıyafetler, kırılacak süs eşyaları, mutfaktaki eşyalar, yani bunların müşteri tarafından mı toplanacağı yoksa evden eve taşımacılık firmasının mı toplayacağı, bunlar fiyatları etkilemektedir. İkinci bir unsur ise eşyaların niteliği. 1+1 eşya, 2+1 eşya, 3+1 eşya, eşyaların nitelikleri özellikle evden eve taşımacılık fiyatlarının ücretlerini değiştirmektedir. Yani 1+1 eşya ile 3+1 eşyanın taşıma ücreti tabii ki farklı olmaktadır.